Büyükkabaca kasabasından sizlere hayırlı günler herkese. Şu anda Büyükkabaca kasabası Çarşı Camisi büyük ihtişamıyla görünmekte. Dere Mahalle'ye doğru bakışımızı yapıyoruz. Dere Mahallesi Camisi karşımızda. Kuş bakışı. Süleyman Arıkan'ın eve doğru bakıyoruz şu anda. Zafer Mahallesi Camii'nden Süleyman Arıkan, Mehmet Arıkan evine doğru ve kar mücadelesi. Biraz önce, biraz önceki bağlandığımız gibi traktörler, kepçeler her yerde kar temizliği yapmakta. Bayağı burası bulunduğumuz ortam soğuk. Karşı mahalleye bakmaktayız şu anda. TOKİ binalar ileride. Karşı mahalle yeni camiye görünmekte. Yavaş yavaş aşağıya doğru Güreme'ye doğru geçiyoruz. Güreme kısmına. Okulumuz karşımızda ve eski banka binası Topuzların evi oluyor şu anda. Pazar yeri. Dükkanlardan dolayı pazar yeri kapalı. Büyükkabaca Kasabası Sultan Süleyman Camisi ve Garip'e doğru bakıyoruz. Evet, şu anda Pazar Camisi görünmekte. Aşağıda çocuklar kardan adam yapmakta.